Fethiye Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Hüseyin Aydın Beyefendi aramızda.
on beş Mart bin dokuz yüz on beş sabahında başlayıp günümüze kadar devam eden ve nesiller boyu devam edecek bir destan.
Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşür ki ufuklar kapalı.
Bu mermi denizlere gömecek Elizabeth'i büveyi. Bugün anafartalar yanıyor, denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer dedikleri kahraman Peri Susan'dan kaçar da coşana gider, coşana gider.
yedinci Alay on dokuzuncu Tümen'in üç alayından bir tanesi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Tümen Komutanı, Hüseyin Avni Paşa, elli yedinci Alay Komutanı.
Bunlar yedek kuvvet ama biçare yapılan saldırıyı görünce düşmanın ilerleyişini önlemek için canları pahasına düşmana saldırdılar. Hedef iki yüz altmış bir rakımlı tepeyi vermemek. Ama ne çare, kendilerinin kat be kat üzerinde askerlerle karşı karşıya kaldılar. Mustafa Kemal Atatürk her şeyin farkında. Bir emir verdi. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum dedi. Nedeni şu, onlar ölene kadar takviye kuvvetler gelsin de ülke işgal edilmesin diye. Büyük bir savaş, büyük bir kan gölü. Ruhları şad olsun. Minnettarız. Nasıl ki o zaman Türkiye'nin her bir coğrafyasının delikanlılarıyla bu savaşa karşı durduk. Bundan sonra da hep beraber gönül gönüle, el ele, yürek yüreğe birlikte olacağız. Hem onları anacağız hem de önümüze özgür, hür bir şekilde bakacağız. Çok teşekkür ediyorum. Bence alkışı arkadaşlarımız hak etti. Hakikaten benim son yıllarda izlediğim en güzel oyunu sergilediler. Ee, ben çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Esenyurt kendi oyununu kendi yazdı, kendi oynadı ve kendi sergiledi. Işığını kendi düzenledi. Gazileri gerçek gaziler ve yaşamak böyle güzel değil mi arkadaşlar? Nazım ne güzel söylemiş. Yaşamak tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Daha güzel bir şey olabilir mi? Nasıl ki Çanakkale Zaferi, Çanakkale Zaferi'ni Çanakkale Zaferi yapan Anadolu Trakya coğrafyasının, hatta Orta, Orta Asya'dan, Kafkasya'dan, efendim Afrika'nın kuzeyinden, bütün bu coğrafyalardan gelen insanların bir amaç için tek yürek olmasından geçiyor. Güzellik orada. Bundan sonraki çıkışımız da bence orada. Bundan sonra da ne zaman tek yürek olursak önümüze ne engel çıkarsa çıksın hepsi boştur, etkisizdir. Galip olan bir tek şey var, o da biziz. Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Çiçek takdimlerimiz var.
Şehitlerimizi, şehitlerimizi rahmet, minnet ve sevgiyle anıyorum, saygıyla anıyorum. Allah rahmet etsin ve bundan sonra da inşallah dünyanın hiçbir coğrafyasında kimse ölmesin, savaşlar olmasın, hep güzellikler olsun.
İsmim Dilek Daya. Ee, gururluyum. Çok e, onur oldum. Yani anlatılmaz duygular içindeyim. Şehitlerimizi andık. Rahmet diliyorum, saygıyla anıyorum.
Bu zaferin Çanakkale'nin geçilmezliğinin yüz yedinci yıl dönümü ve e, amacına uygun bir şekilde, en iyi bir şekilde kutlandığını düşünüyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Çok coşkuluydu, çok beğendim. Esenyurt Belediyesi mükemmel bir organizasyon hazırlamış. Ee, izlerken ağladım, çok ağladım, çok hüzünlendim. Çanakkale geçilmez o şehitlerin şeyini çok fazlasıyla hissettirmişler. Yani çok güzel bir organi- organizasyondu. Esenyurt Belediyesi'ne, Sayın Başkanım Kemal Deniz Bozkurt'a çok çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir organizasyondu her zamanki gibi. Ee, Başkanımızı sahnede görmek bizi çok gururlandırdı, çok duygulandırdı. Ee, Çok da güzel bir performans sergiledi. Sahnede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Hem duygulandık hem eğlendik. Çok özel bir gündü.
O an e, aklıma ne geldiyse onu söyledim. Çok keyifli bir andı. Ama zormuş yani tiyatroda hakikaten sahnede e, duyguları anlatmak, o insanlara seslenmek farklı bir heyecan. Çok güzel bir andı benim için de. Ya biz e, çok değerli bir coğrafyada oturuyoruz. Yani e, geçmişinde e, büyük birlikler, beraberlikler, büyük mücadeleler taşıyan, çok güzellikler taşıyan bir e, coğrafya. Çanakkale Zaferi de bu e, farklılığın ve birlikte olmanın sonucu oluşan büyük bir zafer ve çok büyük güçlere karşı küçük topluluklarla büyük zaferler elde edilmiş bir e, savaş e, ve buradan galip çıkıyoruz. Bu aslında e, yanlış biliniyor çoğunlukla. Birinci Dünya Savaşı içinde aslında bizim aldığımız e, tek büyük zafer. E, bu anlamıyla da çok e, önemli e, ve bu zaferi e, almak için topla, tüfekle değil, insanların yüreğiyle, o inancıyla alınmış, birliğiyle, beraberliğiyle kendilerini siper ederek bu zaferi almışlar. E, bunları hatırlamamız lazım. Hatırlamamız lazım ki hangi toprakların üzerinde, kimlerin kanının üzerinde, hangi emeklerin üzerinde durduğumuzu asla unutmamamız lazım ki bugün yaşadığımız e, o küçük küçük sorunları büyüterek ürettiğimiz büyük sorunları da ancak böyle giderebiliriz diye düşünüyorum ben. E, ayrıca gösteri olarak da çok güzel bir Çalışmaydı. Çok iyi bir çalışma sergiledi arkadaşlar. Büyük emek vermişler. Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma olmuştu.